HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarının sayısının az olması. Sayıları Bedir ashabı 313 kadardır. Onların sayıları Talut ile nehri geçenler kadardır. Kitabül Burhan, sayfa 57. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ne var ki orada Müslümanlardan olan bir evden başkasını bulmadık. Zariyat Suresi 35. Aralarında kadınların da bulunduğu 314 kişilik bir grup oluştururlar. Kitabül Burhan, sayfa 57-68. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki bunlar azınlık olan bir topluluktur. Şuara Suresi 54. Hz. Mehdi Aleyhisselam'a aralarında kadınların da bulunduğu 314 kişi biat edecektir. El-Kavlül Muhtasar, sayfa 25. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Zaten onunla birlikte çok azından başkası iman etmemişti. Hud Suresi 40. Hatırlayın, hani sizler sayıca azdınız. Enfal Suresi 26. Bu 313 kişi gece abid, çok ibadet eden kimse, gündüz kahraman niteliğini taşımaktadırlar. Kıyamet Alametleri sayfa 169. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Nice küçük topluluk daha çok olan bir topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Bakara Suresi 249.